Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolesterol nasıl düşürülür ve kolesterol düşüren besinler nelerdir bu konuyu anlatmak istiyorum. Kolesterol vücudumuzda bulunan, özellikle de hücre zarının yapısında bulunan bir lipid türüdür. Kolesterol özellikle hormon üretimi, D vitaminin sentezi, safra asitlerinin üretimi için oldukça önemlidir. Kolesterol özellikle D vitaminin vücudumuzdaki salınımında görev alır. Vücudumuzda kolesterol, HDL kolesterol, LDL kolesterol ve total kolesterol olmak üzere bazı çeşitleri bulunmaktadır. Özellikle LDL kolesterol ve total kolesterol yükseldiyse bu vücudumuza iyi bakmıyoruz demektir. Sağlıklı beslenmiyoruz, fiziksel aktivite düzeyimiz düşük demektir. HDL kolesterolün de düşük olması maalesef obezite, yaş faktörü, sağlıksız beslenme, fiziksel aktivite yetersizliği HDL kolesterolün de düşük çıkmasına sebep olur. LDL kolesterolün ise 130'un altında çıkması gerekiyor. Kan tahlili yaptırdığınızda LDL kolesterolünüz yüksek, HDL kolesterolünüz düşükse lütfen hemen beslenme programınızı, beslenme düzeninizi gözden geçirin ve bu doğrultuda sağlıklı beslenme düzeni kendiniz için oluşturun. Kolesterol maalesef genetik faktörlere bağlı olarak ve çevresel faktörlere bağlı olarak değişiyor. Genetik faktörlere bağlı olarak eğer ailenizde kolesterol problemi varsa siz ideal kiloda olsanız bile kan kolesterol seviyeniz yükselebilir. Bu aslında karaciğerin kolesterolü çok fazla ürettiği ve vücuttan yeteri kadar atılmadığı anlamına gelmektedir. Karaciğerde üretilen kolesterolün fazla ancak vücuttan atılan kolesterolün ise az olduğu anlamına gelmektedir. Genetik faktörlere bağlı olarak siz sağlıklı beslenseniz de maalesef kolesterolünüz yükselebilir. Bazen de çevresel faktörlere bağlı olarak yaş faktörü, obezite, kötü beslenme alışkanlıkları, az fiziksel aktivite de zaman içerisinde maalesef kolesterolünüzün yükselmesine sebep olur. Kolesterol yükseldiğinde vücudunuzda halsizlik, el ve ayaklarda uyuşma, ciltte lekelenme, göğüs ağrısı, baş ağrısı, sıcak basması gibi yan etkilerle karşı karşıya kalırsınız. Siz de eğer vücudunuzda bu gibi durumları yaşıyorsanız lütfen en kısa sürede bir kan tahlili yaptırın. Özellikle yemeklerden sonra, özellikle de et gibi yağ oranı yüksek yemekler yedikten sonra halsizlik, yorgunluk, uyku hali geliyorsa mutlaka bir kan kolesterol seviyelerinize baktırmalısınız. Kolesterolün aslında üzerinde bu kadar durmamızın nedenlerinden bir tanesi eğer kanda kötü kolesterolünüz yükselirse maalesef damarlarda plak oluşmasına ve bu plakların zaman içerisinde parçalanarak pıhtı atmasına sebep olur. Eğer bu kalbe giden damarlarda olursa maalesef kalp krizi, beyne giden damarlarda olursa ise maalesef felç geçirme olasılığımız var. Bu nedenle de kan değerlerimizi normal değer aralığında tutmak ve sağlıklı beslenmeye özen göstermek oldukça önemli. Evet, kolesterol yükseldiğinde maalesef bu şekilde yan etkilerle karşı karşıya kalabiliyoruz ve günlük hayatımızı olumsuz etkileyebiliyor.
Bunların olmaması için veya kan kolesterolümüz yükseldiyse ne yapmalıyız, hangi besinlere ağırlık vermeliyiz? Şimdi onlara değinmek istiyorum. İlk yapmamız gereken birinci adım ideal kiloya gelmeliyiz. Maalesef göbek bölgesindeki yağ oranınız arttıkça kan kolesterol seviyesi yükseliyor. Çünkü vücudunuz fazla aldığınız besinleri, sindiremediği, tolere edemediği besinleri karaciğer etrafında yani göbek çevresinde yağ olarak depolanıyor. Bu yağlar da maalesef kan kolesterol seviyelerinizi yükseltiyor. Kan trigliserit, kan yağlarınızın yükselmesine sebep oluyor ve ileride kalp damar rahatsızlıklarıyla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Bunun olmaması adına lütfen göbek bölgesindeki yağ oranınızı azaltın. Göbekteki yağlanma metabolik rahatsızlıkları da tetiklediği için mutlaka ideal kiloya gelmeniz gerekiyor. İdeal kiloya gelme sürecinde de lütfen kendinize en uygun beslenme modelini belirleyip bu şekilde kilo vermeye çalışın. Çok düşük kalorili diyetler uygulayıp lütfen kendinizi aşırı kısıtlandırmayın, sınırlandırmayın. Kendinizi kısıtlanmış psikolojisine sokmamaya çalışın. Bu sayede hem verdiğiniz kilolar çok daha sağlıklı olur, hem de uzun vadede yağdan verdiğiniz kilolar kan kolesterol seviyenizin düşmesine de yardımcı olur. Eğer kısa sürede hızlı kilo vermeye odaklanırsanız maalesef kas kaybedersiniz. Vücudunuzda istediğiniz oranda yağ yakımı olmayacağı için de kolesterol seviyeleriniz de dengelenmeyebilir. Evet, kan kolesterol seviyelerimizin dengelenmesi için yapmamız gereken ikinci önemli adım ise fiziksel aktivite düzeyimizi arttırmak. Çok hareketsiz bir yaşam tarzına sahip olabilirsiniz veya aşırı yoğun çalıştığınız için spora vakit ayıramıyor olabilirsiniz. Lütfen bunu düzeltmeye çalışın. Haftada 2-3 gün bile olsa yarım saat 45 dakika yürüyüşe çıkmaya çalışın. Çünkü yürüyüşle salgılanan serotonin sayesinde iştah kontrolünüzü sağlayacak ve göbekteki yağ yakım sürecini hızlandıracaksınız. Unutmayın, göbek çevresindeki yağ yakımı ne kadar iyi ve sağlıklı olursa kolesterol değerleriniz o kadar çabuk iyileşecek. Evet, kolesterolün dengelenmesi için, normal değer aralığına gelmesi için yapmamız gereken üçüncü adım ise bir beslenme tedavisi uygulamak. Bu beslenme tedavisinde de dikkat etmeniz gereken bazı kurallar var. Birincisi doymuş yağları sınırlandırıp doymamış yağlara ağırlık vermek. Kan kolesterol seviyelerinizi düşürmek ve dengelemek istiyorsanız yapmanız gereken üçüncü önemli adım ise beslenme tedavisidir. Beslenme tedavisinde öncelikle gün içerisinde aldığınız doymamış yağ oranını arttırıp doymuş yağ oranını azaltmanız gerekiyor. Yani bu ne demek? Doymamış yağlardan zeytinyağı ve avokado tüketiminizi arttırıp aynı zamanda kolesterolü dengeleyen omega 3 alımına da ağırlık vermektir. Omega 3 içeren fındık, ceviz, badem, özellikle de sardalya gibi balık çeşitlerine ağırlık vermelisiniz. Doymuş yağlardan ise et tüketimine, özellikle de kırmızı et tüketimine, aşırı tereyağı tüketimine, tam yağlı süt ve süt ürünleri tüketimine dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları sınırlandırmalısınız. Yani aslında hayvansal gıda alımını azaltıyoruz. Hayvansal gıdalarda bulunan doymuş yağ asitleri maalesef kan kolesterol seviyelerini yükseltiyor.
Mesela evde yoğurt yaptığınızda da inek sütünden yapılmış. Evde yoğurt yaptığınızda da mutlaka inek sütü kullanın. Manda sütü gibi daha yağlı süt ve süt ürünlerinin kullanımını azaltmaya çalışın. Unutmayın, bu süreçte sağlıksız yağ alımımızı azaltmalı, sağlıklı, doymamış yağ içeriği yüksek yağlardan almalıyız. Özellikle yoğurt tükettiğinizde kaymaksız yoğurt tüketmeye özen gösterin. Süt ve süt ürünleri aldığınızda tam yağlı değil de az yağlı ürünleri almaya çalışın. Evde kendinize yoğurt yaptığınızda veya kendinize sütlü bir tatlı yapmak istediğinizde mümkün olduğunca az yağlı süt ve süt ürünlerini kullanarak yapmaya çalışın. Bu sayede günlük yağ alımınızı, günlük doymuş yağ alımınızı azaltabilirsiniz. Kolesterolünüzü dengelemek istiyorsanız yapmanız gereken diğer bir adım ise günlük lif alımınızı arttırmak. Lifin vücudumuzda şöyle bir özelliği var. Özellikle de çözünür lif kaynaklarından beslenirseniz bu besinler bağırsaklarda çözünürken bu lifler sindirim sisteminde çözünerek kolesterolün bağırsaklarda emilmesini engelliyor. Özellikle de çözünür lif kaynaklarından biri olan yulafı günlük beslenme programınıza mutlaka katmalısınız. İsterseniz sabah kahvaltılarında, isterseniz de bir ara öğün olarak yulafı değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda yulaf kolesterolün karaciğerde sentezini de azaltır. Kan kolesterol seviyelerinin dengelenmesine yardımcı olur. Özellikle lifli gıdalardan yulaf dışında mercimek, kuru fasulye, kuru börülce, maş fasulyesi, kinoa, karabuğday gibi lifli gıdalara, mevsim meyve ve sebzelerine ve tam tahıllı gıdalara da ağırlık verebilirsiniz. Bunları dengeli bir şekilde tüketmeye çalışın. Günlük beslenme programınıza dengeli bir şekilde ilave edin. Bu sayede hem fazla kilolarınızdan kurtulursunuz. Çünkü lif içeriği sayesinde tokluk sürenizi uzatır ve kan şekerinizin dengelenmesine yardımcı olur. Aç kalmadan rahatlıkla fazla kilolarınızı verebilirsiniz. Kan kolesterolünüzü düşürebilmek adına yapmanız gereken diğer bir adım ise balık tüketimini haftada 2-3 güne çıkartmaya çalışmak olmalı. Özellikle sardalya gibi, uskumru gibi omega 3 açısından zengin balıklar kalp damar sağlığının iyileşmesine yardımcı olur ve dolaylı olarak da kan kolesterol seviyelerinizin düşmesini sağlayacaktır. Zengin omega 3 içeriği nedeniyle lütfen haftada 2-3 gün kan kolesterolünüzü düşürmek istiyorsanız balık tüketin. Balığı fırında, ızgara veya buğulama şeklinde yapabilirsiniz. Lütfen kızartma yöntemini kullanmayın. Bu süreçte sigara kullanıyorsanız sigara kullanımını azaltın veya alkol alıyorsanız alkol alımını azaltın. Çünkü alkol alımı da maalesef göbek bölgesindeki yağlanmayı arttırır. Özellikle de göbek çevresinde yağlanmaya sebep olan basit şeker içeriği yüksek gıdalar, paketlenmiş gıdalar, koruyucu ve katkı maddesi içeren besin alımından uzak durmaya çalışın. Maalesef sigara ve alkol kullanımı da kalp sağlığını olumsuz etkileyerek kolesterol seviyelerini olumsuz etkiler. Kan kolesterol seviyenizi düşürmek istiyorsanız gün içerisinde ara öğün saatinizde 4-5 yemek kaşığı yoğurdun içerisine, özellikle de az yağlı bir yoğurdun içerisine bir yemek kaşığı kadar keten tohumu veya bir yemek kaşığı kadar chia tohumu, bir porsiyon mevsim meyvesini ekleyerek tüketebilirsiniz.
Chia tohumu ve keten tohumu da omega 3 açısından zengin besinlerdir. Kan kolesterol seviyelerinin dengelenmesine yardımcı olur. Akşam yemeklerinde ise bir haftayı düşünelim. 7 günün 2 gününde mutlaka balık tüketimine, 2 gününü sebze tüketimine, 2 gününü bakliyat tüketimine, 1 gününü ise beyaz et tüketimine ayırırsanız hem dengeli bir beslenme programı oluşturmuş olursunuz kendiniz için, hem de kolesterolünüzün düşmesi ve göbek yağlarınızın erimesine yardımcı olursunuz. Evet, bu süreçte dikkat etmeniz gereken diğer bir adım ise trans yağ içeren besin alımından kaçınmak olmalı. Özellikle margarin kullanımına, tereyağı kullanımına, hazır yiyecek tüketimine, fast food tüketimine lütfen dikkat edin. Bunları mümkün olduğunca hayatınızdan çıkarmaya çalışın. Yüksek trans yağ içerikleri nedeniyle kalp damar rahatsızlıklarınızı tetikler, kan kolesterol ve kan yağlarının yükselmesine sebep olur. İstediğiniz oranda maalesef bu besinleri tüketerek kolesterolünüzü düşüremezsiniz. Evde genellikle margarin veya tereyağı yerine zeytinyağı, susam yağı, avokado yağı gibi sağlıklı yağ alternatiflerini değerlendirmeye çalışın. Evet, genetik veya çevresel faktörler kaynaklı kan kolesterol seviyeleriniz yükselmiş olabilir. Ancak bunu kontrol altına almak oldukça kolay. Siz de bu anlattıklarımı günlük yaşam şekli haline dönüştürebilir ve beslenme programınızı bu doğrultuda düzenleyebilirsiniz. Eğer kolesterolünüzü dengeleme sürecinde bir destek almak isterseniz bana ulaşabilir, hem online hem de yüz yüze programlarımızdan yararlanabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.